Kış Yolculuğu, Georges Perec. Türkçesi Hüseyin Boysan. Seslendiren Tugay Kaban. bin dokuz yüz otuz dokuz Ağustos'unun son haftalarında savaş söylentileri Paris'i kaplarken genç edebiyat öğretmeni Vincent Dagrel, meslektaşlarından Denis Borrade'ın ailesine ait Havre civarındaki bir malikaneye birkaç günlüğüne davet edilmişti. Dönüşünden bir gün önce ev sahiplerinin kütüphanesinde hani hep okumaya karar verilip ama ancak Bridge'e dördüncü olarak gitmeden önce ateş başında şöyle bir sayfalarını karıştırmaya zaman bulunabilen kitaplardan birini ararken Kış Yolculuğu adında ince bir cilde rastladı. Yazarı Hugo Vernier'i hiç tanımıyordu ama ilk sayfalar onu öylesine etkiledi ki odasına çıkıp okumaya dalmadan önce arkadaşı ve ailesinden izin isteyecek vakti ancak bulabildi. Kış Yolculuğu birinci tekil şahısta yazılmış bir tür anlatıydı. Yarı düşsel bir ülkede geçiyordu ama yüklü gökler, karanlık ormanlar, yumuşak tepeler ve yeşilimtırak tesviye havuzları ile kesilen kanallar kurnazca bir ısrarla Flanders veya Ardennes manzaralarını anımsatıyorlardı. Kitap iki bölüme ayrılmıştı. Kısa olan birinci bölüm bilmece gibi sözcüklerle bir şeylere başlangıç teşkil edebilecek bir yolculuğu dile getiriyordu. Öyle ki bu yolculuğun her safhası bir başarısızlıkla sonuçlanıyor ve bunun sonucunda isimsiz kahraman, belirtilere bakılırsa genç bir adam, kesif bir sise boğulmuş bir gölün kenarına geliyor, orada bekleyen salcı, ortalık yerinde büyük ve karanlık bir bina yükselen sarp bir adacığa götürüyor onu. Genç adam adanın tek giriş yolu olan daracık iskeleye ayak basar basmaz garip bir çift beliriveriyor. Yaşlı bir adam ve yaşlı bir kadın. Her ikisi de uzun siyah pelerinlere bürünmüş, sanki sislerin içinden beliriverip adamın iki yanına geçiyor, dirseklerinden tutup kalçalarını onunkine dayıyorlar. Sanki birbirlerine lehimlenmişler gibi bozuk bir keçi yolunu tırmanıp binaya varıyor, tahta merdivenden çıkıp bir odaya ulaşıyorlardı.
Orada ihtiyarlar belirdikleri kadar açıklanması zor bir biçimde yok oluyor, genç adamı odanın ortasında yapayalnız bırakıveriyorlardı. Oda sade bir biçimde döşenmişti. Çiçekli kreton örtüyle kaplı bir yatak, bir masa, bir sandalye. Şöminede ateş yanıyordu. Masanın üstüne yemek konulmuştu. Bakla çorbası, sığır rostosu. Genç adam odadaki yüksek pencereden dolunayın bulutların ardından yükselişini izliyor, sonra masaya oturup yemeğe başlıyordu. Ve işte birinci bölüm bu tek başına yenilen yemekle sona eriyordu. İkinci bölüm tek başına kitabın beşte dördünü oluşturuyordu ve önceki kısa anlatının anekdot niteliğinde bir bahane olduğu çabucak belli oluyordu. Şiirlerle muamma gibi özdeyişlerin, küfür sayılabilecek okuyup üflemelerin birbirine karıştığı, doruk noktasına varmış bir lirizme sahip uzun bir itiraftı bu. Vincent Dagrel okumaya başlar başlamaz tam olarak tanımlayamadığı ama giderek daha fazla titreyen ellerle kitabın sayfalarını çevirdikçe artan bir tedirginlik duygusuna kapıldı. Sanki gözlerinin önündeki cümleler birden tanıdık geliyor, ona dayanılmaz bir biçimde bir şeyleri anımsatıyordu. Sanki her okuduğu cümle kendini benimsetiyor veya daha doğrusu hemen hemen aynısı olan daha önce başka bir yerde okuduğu bir cümlenin hem kesin hem bulanık anısıyla üst üste oturuyordu. Okşayışlardan daha yumuşak veya zehirlerden daha kalleş bu sözcükler sırasıyla açık veya anlaşılmaz, müstehcen veya ateşli, göz kamaştırıcı, içinden çıkılmaz sanrılı bir şiddetle masalsı bir dinginlik arasında deli gibi gidip gelen bir pusula iğnesi gibi titreşimli, karmaşık bir şekil çiziktiriyordu ki bunun içinde Germain Nove ve Tristan Corbier, Villiers ve Banville, Rimbaud ve Verhaeren, Charles Cros ve Leon Bloy'a rastlanıyordu. Çalışma alanı tam da bu yazarları kapsayan Vincent Dagrel, birkaç yıldır Parnasyenlerden sembolistlere Fransız şiirinin evrimi üzerine bir tez hazırlıyordu. Önce araştırmaları sırasında tesadüfen bu kitabı okumuş olabileceğini düşündü. Sonra muhtemelen bir dejavu yanılsamasının kurbanı olabileceğini düşündü. Hani bir yudum çayın sıradan tadının sizi otuz yıl öncesinin İngiltere'sine götürmesi gibi bir ses, bir koku, bir hareket, bir hiç. Belki de kitabı kütüphane rafında Verhaeren ile V L Griffin arasındaki yerinden alırken gösterdiği duraksama veya ilk sayfaları iştahla okuyup biriktirmesi. Eski bir okumanın aldatıcı anısının şimdi sürdürmeye çalıştığı okumayı imkansız kılacak kadar üstüne binmesine yeterli olabiliyordu. Ama çok geçmeden kuşku kalmadı ve Dagrel gerçeği kabul etti. Belki belleği ona oyun oynuyordu. Belki de Vernier'in taş mezarlar arasında dolanan yalnız çakalı Catulle Mendes'ten almış olması bir rastlantıydı. Belki beklenmedik rastlantılar, açığa vurulan etkiler, bilerek yapılmış saygı gösterileri, bilinçsiz kopyalar, öykünme isteği, alıntılar yapma eğilimi, bütün bunlar başarılı çakışmalar olarak kabul edilebilirdi.
Belki zamanın uçuşu, kış sisleri, karanlık ufuk, derin mağaralar, buğulu çeşmeler, yabanıl orman içlerinin belirsiz ışıkları gibi ifadeler tüm şairlerin ortak malıydı ve dolayısıyla bunlara Hugo Vernier'in bir paragrafında rastlamak da, bunları Jim Morris'in kıtalarında bulmak da normaldi. Ama rastgele bir okuma sırasında bu alıntıları hemen hemen veya kelimesi kelimesine hatırlamamak imkansızdı. Orada Rimbaud'dan bir parça, bir fabrika yerine açıkça bir cami görüyordum. Meleklerin inşa ettiği bir trompet okulu. Veya Malherbe'den uyanık kış, dingin sanatın mevsimi. Burada Lautréamont'tan kendi irademle berelenmiş boğaza bakıyordum aynada. Gustav Kahn'dan bırak sona ersin şarkı. Kalbim ağlıyor. Bir barut rengi tırmanıyor aydınlıkların etrafından. Görkemli, sessizlik usulca yükseldi. Korkutuyor. Kişisel hayhuyun tanıdık gürültülerini. Veya biraz değişmiş olarak Verlaine'dan yaylanın o bitmeyen sıkıntısında kar, kum gibi parıldıyordu. Gök bakır rengiydi. Tren fısıltısız kayıp gidiyordu vesaire. Dagral kış yolculuğunu okuyup bitirdiğinde saat sabahın dördü olmuştu. Otuza yakın alıntı saptamıştı. Kuşkusuz başkaları da vardı. Hugo Vernier'in kitabı on dokuzuncu yüzyıl sonu şairlerinden muazzam bir devşirmeye benziyordu. Ölçüsüz bir derleme koşuk, hemen her parçası başkasına ait olan bir mozaik. Metninin malzemesini başkalarının kitaplarından almak istemiş olan bu meçhul yazarı, hayalinde canlandırmak için kendini zorladığında, bu hayranlık uyandırıcı ve anlamsız projeyi tümüyle gözünün önüne getirmeyi denediğinde Dagral içinde kaygı verici bir kuşkunun doğduğunu hissetti. Raftan kitabı alırken biyografik verileri kaydetmeden hiçbir esere göz atmayan genç araştırıcı refleksleriyle tarihini otomatikman not ettiğini anımsayıvermişti. Belki yanılmıştı ama bu tarihi bin sekiz yüz altmış dört gibi okuduğunu sanmıştı. Kalbi çarparak kontrol etti. Evet, doğru okumuştu. Bu da demekti ki Vernier iki yıl önceden Malherbe'in bir dizesini zikretmiş, unutulmuş ariyettalarından on yıl önce Verlaine'dan çalıntılar yapmış, çeyrek yüzyıl önceden Gustav Kahn'ı yazmıştı. Bu demekti ki Lautréamont, Germain Love, Rimbaud, Corbière ve daha bir sürü başkaları tek bir eserde kendisinden üç veya dört yazar neslinin besleneceği malzemeyi toparlamayı bilen bu dahi ve değeri anlaşılmamış şairin kopyacılarından başka bir şey değildiler. Veya elbet eserin baskı tarihi yanlıştı. Ama Dagral bu varsayımı düşünmeyi reddediyordu. Keşfi öylesine güzel, öylesine aşikar ve öylesine gerekliydi ki doğru olmaması mümkün değildi. Ve şimdiden bu keşfin oluşturacağı baş döndürücü sonuçları düşleyebiliyordu.
Bu öngörüsel ontolojinin halka açıklanmasının oluşturacağı muhteşem skandal, yankılarının genişliği, edebiyat eleştirmenlerinin ve tarihçilerinin yıllar yılı sarsılmaksızın okutup öğrettiklerinin tümünün tekrar gözden geçirilmesi. Ve sabırsızlığı o kerteye varmıştı ki uykuya tamamen boş verip bu Vernier ve eseri hakkında daha çok şey öğrenebilmek için kendini kütüphaneye attı. Hiçbir şey bulamadı. Borrade'ların kitaplığındaki sözlükler ve fihristler Hugo Vernier'in varlığından habersizdiler. Ne Borrade ailesi ne Denis ona daha fazla bilgi verebildiler. Kitap on yıl kadar önce Honfleur'da bir mezattan alınmıştı. Ara sıra pek de dikkat edilmeden şöyle bir göz atılmıştı. Bütün gün Denis'in yardımıyla Degral eserin sistematik incelemesine girişti. On küsur antoloji ve derlemeden bir takım alıntılar çıkarttılar. Aşağı yukarı otuza yakın yazara ait üç yüz elli parça buldular. Yüzyıl sonunun en ünlülerinden en karanlıkta kalmışlarına şairler ve hatta bazı nesirciler Leon Bloy, Ernest Hello kendilerinin içinden en iyilerini çıkardıkları bir İncil gibi kullanmışlardı kış yolculuğunu. Banville, Richepin, Huysmans, Charles Cros, Leon Vallad'ın yanında Malherbe ve Verlaine ve de çoktan unutulmuş ötekiler. Charles de Pomayros, Hippolyte Vaillant, Maurice Rollinat, George Sand'in vaftizoğlu, Laprade, Albert Marat, Charles Maurice veya Anthony Valabregu. Degral bir deftere yazarların listesini ve alıntıların kaynaklarını yazıp, ertesi sabahtan tezi yok Milli Kütüphane'de araştırmalarını sürdürmeye kararlı olarak Paris'e döndü. Ama olaylar buna izin vermedi. Paris'te celp kağıdı onu bekliyordu. Compiègne'de silah altına alındı. Tam olarak ne olup bittiğini anlamaya fırsat bulamadan kendisini Saint-Jean-de-Luz'da buldu. Oradan İspanya'ya geçti, oradan da İngiltere'ye. Fransa'ya ancak bin dokuz yüz kırk beş sonlarında dönebildi. Tüm savaş boyunca defteri yanında taşımış, mucize eserleri onu asla kaybetmemeyi başarmıştı. Araştırmaları elbet fazla ilerlememişti ama yine kendince hayati bir keşifte bulunmuştu. British Museum'da Fransız Genel Yayın Kataloğu ve Fransa Bibliografyasını inceleme fırsatını bulmuş ve o dehşet varsayımı doğrulayabilmişti. Kış Yolculuğu, Werner, Hugo, gerçekten bin sekiz yüz altmış dörtte Valenciennes'te matbaacı kitapçı Hervé kardeşler tarafından yayınlanmış, Fransa'da yayınlanan bütün eserler gibi resmi yerlere verilmiş, bu arada Milli Kütüphane'ye de girmiş ve ona Z sekiz yüz yetmiş dokuz on iki numara tahsis edilmişti. Öğretmen olarak Beauvais'e atanan Vincent Dagral bundan böyle bütün boş zamanını kış yolculuğuna adadı.
on dokuzuncu yüzyıl sonu şairlerinin yazışmaları ve günlükleriyle ilgili derin araştırmaları sonucu Hugo Vernier'ın zamanında hak ettiği üne kavuşmuş olduğuna çabucak ikna oldu. Bugün Hugo'dan bir mektup aldım veya Hugo'ya uzun bir mektup yazdım. Bütün gece V H'yi okudum gibi notlar veya Valentin Haverkamp'ın o ünlü Hugo sadece Hugo notu kesinlikle Victor Hugo'ya atıfta bulunmuyorlar ama kısa eserinin besbelli her eline alanı tutuşturduğu o lanetli şaire atıfta bulunuyorlardı. Edebiyat eleştirisi ve tarihinin asla açıklama getiremediği bariz çelişkiler tek mantıklı çözüm yoluna ulaşıyorlardı ve elbet Hugo Vernier'e ve onun kış yolculuğuna borçlu olduklarını düşünerek Rimbaud ben bir başkasıyım diye yazıyor, Lautréamont şiir herkes tarafından yapılmış olmalı, bir kişi tarafından değil diyebiliyordu. Ama Hugo Vernier'ın geçen yüzyıl sonu Fransız edebiyat tarihinde alması gereken yerin ağırlığından emin olduğu oranda elle tutulur kanıtlar sunabilmek imkanından da uzaklaşıyordu. Çünkü kış yolculuğunun bir nüshasını bile eline geçiremedi. İlk incelediği nüsha Havre bombardımanı sırasında villa ile beraber yok olmuştu. Milli Kütüphane'ye verilen nüshayı yerinde bulamadı. Uzun girişimler sonucunda bin dokuz yüz yirmi altıda kitabın bir ciltçiye gönderildiğini ama asla adamın eline ulaşamadığını öğrenebildi. Onlarca, yüzlerce kütüphaneci, arşivci ve kitapçı arasında yaptığı araştırmalar boşa çıktı ve sonunda Dagral beş yüz baskı örneğinin kitaptan doğrudan esinlenenler tarafından isteyerek yok edildiğine inandı. Hugo Vernier'ın yaşamı üzerine Vincent Dagral hiçbir şey öğrenemedi veya hemen hemen. Önemsiz bir Belçika ve Kuzey Fransa'nın önemli kişilerin biyografisinde bulduğu umulmadık bir kısa nottan adamın üç Eylül bin sekiz yüz otuz altıda Vimy'de doğduğunu öğrendi. Ama Vimy Belediyesi'ne ait doğum kayıtları bin dokuz yüz on altıda yanmış. Arras iline gönderilen kopyaları da. Hiçbir ölüm kaydı da düşülmemiş. Hemen otuz yıl boyunca Vincent Dagral boş yere bu şair ve eserinin var olduğuna dair kanıt toplamak için çırpındı. Verrières Psikiyatri Hastanesi'nde öldüğünde eski öğrencilerinin bazıları geride bıraktığı muazzam belge ve el yazması notları tasnife giriştiler. Bunların arasında siyah bez ciltli koca bir kayıt defteri de yer alıyordu. Etiketinde özenli bir el yazısıyla kış yolculuğu yazıyordu. İlk sekiz sayfada bu boşa çıkan araştırmaların öyküsü yer alıyordu. Geride kalan üç yüz doksan iki sayfa ise boştu.